Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Kuruluş Osman 6. sezonda hangi yeni karakterler geri dönecek? Kuruluş Osman 6. sezon hikayesinde hangi değişiklikler yapılıyor? Bugün bundan bahsedeceğiz. Bu yüzden bu ilginç ve önemli bilgiyi öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Ve eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun. Kuruluş Osman 6. sezondan bahsedecek olursak, hepinizin bildiği gibi Kuruluş dizisinde pek çok tarihi karakter eksik ve daha çok kurgusal karakter var. Size Osmanlı İmparatorluğu'nun en büyük askerinin Turgut Bey ve onunla birlikte Osman Bey'in ikinci eşi ve Orhan Bey'in annesi olan Malhun Hatun olduğunu söyleyelim. Malhun Hatun Kuruluş dizisinden 5 sezondan itibaren tarihi bir karakter olarak kaldırıldı ve Turgut Bey'den bahsedecek olursak, Turgut Bey Osman Bey ile birlikte pek çok tarihi savaşa giren ve pek çok zafer kazanan Osman Bey'in yoldaşıydı. Ve bir diğer büyük tarihi karakterden bahsedecek olursak, Osman Bey'in yoldaşı olan ve Bursa Kalesi'nin fethinde çok önemli rol oynayan Mihail Kosses'tir. Ve Kuruluş dizisinin şu anki hikayesinden bahsedecek olursak, şu anda Moğollar gösteriliyor ve Moğollar Kuruluş dizisinden bir veya iki bölüm sonra silindiği anda hikayede bir değişiklik görülecek. Çünkü hikaye artık Bursa Kalesi'ne doğru yönlendirilecek. Sizler Kuruluş sezonunda hangi karakteri görmek istiyorsunuz? Lütfen yorum kutusuna değerli görüşlerinizi belirtin.